Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta modsuz Survival'da beşinci bölümümüzü çekiyoruz. Kanka beşinci bölümüydü.
beş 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 beş.
beşti değil mi? beşti evet.
En son madene indiydik.
En son madene indiydik arkadaşlar.
Yalnız öyle zıplamaktan acı.
Gel kafama vur. İkimiz aynı anda söyledik. Kafa vuruşalım gel. Gel kafa vuruşalım.
Hadi bir, iki, üç, tak.
<laughs> Ya Minecraft'ta bir daha vuralım ben.
Bir daha tak.
Tak. Al o zaman bir daha.
<laughs> Kel olmuyor.
Aa, tak.
Tak. Bir daha bırak da kel olmuyor.
<laughs> Aa, tak.
<laughs>
<laughs> Düştüm ya. Neyse arkadaşlar, zombi sesi.
Ya.
Arkadaşlar oyunun sesini biraz kapatacağım. Sesi çok fazla geliyor öyle dediniz. Demediniz de ben videolarda falan izlerken. Şöyle yapayım fazla ses gelmesin.
Aa, bir tane daha yer buldum. Eren gel burada.
Ee, biraz bağıralım Arda da sesimiz çok geçsin. Ama bağırmayacağız o kadar da.
Anne niye bağırıyor? Yalnız burada çok feci derin bir maden daha var. Gel.
Kanka oyun kastı.
Burada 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 çok aşırı feci gel.
Uf.
Çok derine giden iki kol var.
Arda ne yapıyorsun? Arda kömürleri topla.
Hemen efendim. Yalnız buradaki kömürleri toplamak hayatımı söndürdü.
Arda aferin. Çok büyük bir maden. Bu bana bak. Çok büyük bir maden.
<laughs>
Küçücük maden, çok büyük bir maden buldum bir.
Aşağı doğru giden bir kol daha var. O da büyük görünüyor.
Ona gidelim işte.
Onun dibi görünmüyor. Dipsiz, uçsuz bucaksız bir maden.
Aa, kazmam kırıldı. Daha vardı yanımda bir tane de. Yağmur yağıyor. Kümese çıkacağım.
Yağmur yağıyor.
Yağmurdan çok kasıyor yağmur. Yağmurdan çok kasıyor.
Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor.
Bu arada arkadaşlar bu kanalım bu kadar daha uzun durmayacak. Neden derseniz telefon alınca telefondan devam edeceğim. Yani yeni kanaldan. Arda.
Telefonunu bu kanala bağlamayı niye akıl etmiyorsun?
Ya bağla. Sen bağla.
Tamam.
Ben bilmiyorum. Sen biliyor musun? Hesabı.
Lav buldum, lav buldum burada.
Arda sen biliyor musun?
Zombilerin geldiği yer lav buldum diyorum ya, lav, lav.
Sen biliyor musun Arda? Hani nerede?
Evet biliyorum.
Hı?
Lav şurada.
Bak sana getiririm.
Şurada lav var. Kesin elmas vardır.
Sana getireyim, sen bana bağla. Uuu. Hiç. Hayırdır kardeş, bir sorun mu var?
Ben hemen orada elmas vardır. O yüzden demir kazma yapmaya gidiyorum.
Var mı? Bende sekiz tane şey var. Gel buraya gel.
Demir var mı?
Hı?
Ama olsun, ben kazma yapacağım yani.
Yani bana da yap. Yol yapayım ben şuradan şuraya.
Başka demir yok. Demirleri üzerime alayım da bari.
Arkadaşlar inşallah ses fazla gelmiyordur. Sesini kapatayım. Yani ses bana gelmiyor. Size nasıl gelecek ki? Doğru. Arda ben şu yolun oraya attım hemen aşağıya. Al.
Gel buraya doğru bak. Arda.
Ben geliyorum.
Koptun zannettim. <laughs> Bak gel, attım oraya.
Tam tam aldım.
Onu da pişir git. Yani neyse koyarız onu.
Dur.
Kanka.
Bunu koyarız da.
Aa de, e, demir de. Sen şu odun var mı?
Demir kazma yaptım. Bende dolu odun var.
O zaman Arda odun varsa sende mi?
Al sana. Odun. Ay demir.
Od, odun varsa şey yap, meşale yap, meşale meşale.
Demir kazma. Hemen.
Arkadaşlar hayatın yarısını madende geçireceğiz. Yeter artık, hep evde yapıyorduk. Çok sıkıcı oluyordu. Değil mi? Yani siz de bıkmışsınızdır. Hep ev ev hep ev ev ev. Yani Arda meşale yaptın mı?
Yaptım dolu.
Kaç tane var, az bir şey atsa.
İki.
Az bir şey atsana.
Yarıya böleyim. Yarısı sende, yarısı bende.
Bana yarısını atma. Çeyreğini at. Bende on sekiz tane var bir de.
Çeyreğini attım. on altı elli.
Ha, tamam. Sende de mi on, on altı tane mi var sende?
Evet.
Bende otuz dört tane oldu.
Ben de yetiyor ve merak etme, bana çok gerek yok.
Tamam.
Aşağı doğru inmeye başlıyorum.
Ya meşaleleri kım kırdı burada ya. <laughs> Kırmızı orada bekliyor.
What the?
<laughs> Oo, Arda bana geçiriyorsun.
Zombi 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 zombi. What the?
Arda bana geçiriyorsun. Bana bana.
<laughs> Yanlışlıkla yanlışlıkla.
Arda bana geçiriyorsun. <laughs> Yavaş ol. Bana geçiriyor.
Gelmek diyorsun. Dur sus sus tamam.
<laughs> Bana geçiriyor. <laughs>
Tamam tamam sus ya.
Kova yapaydın Arda.
Hayır gerek yok, gel.
<laughs> Ben koydum.
Ya yapma şunu.
Ya kazma diye bir şey icat ettiler ya.
Sinir et.
Aa pardon.
Dur dur, ne yaptın ne yaptın ne yaptın?
Kaç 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 kaç.
Dostunu lava atma keyif resmen.
Arda sen de beni atma bak sakın ağlarım. T P ol. T P at, seni T P'lendireyim mi kendime? Sen at ya da. Biliyorsun zaten.
Ama pro yorumcu X yazamıyorum. T P et A yazacağım. Acaba ne çıkacak? Ana!
Aa geldi.
Ana T P et A yazdım. Bak pro yorumcu X konumuna ışınlandığınız ateş pro yorumcu X konumuna ışınlandı.
Ya, A, T P et A yazınca bana mı ışınlanıyor direkt?
Evet, herkes ışınlan demiş onun. Yalnız bu maden de çok kısaymış.
Evet.
Lav bulduk. Çok kısa.
Bana, bana vuracağım diye hissettim de.
Kısa madende lav bulduk. Vallahi.
Arda kova yapsana ma şey varsa. Kır...
Yanında odun var. Crafting table yapacağım. Sonra crafting table'la odun yapacağım.
Arda ben lobiyi alıp geliyorum, tamam mı buraya?
<laughs> Lobiyi alıp gelme buraya. Burada da ayrı bir lobi oluşturak.
La orada. Ya yok yok oradan alalım yani, hep oradan mı dursun baba?
Bir tane fırın al gel yeter.
Ya yok hepsini alırım ya. Ne gerek var?
Ya hepsiyle uğraşma.
Yok yok bir şey olmaz. Hemen gidip alayım yağmur.
Kaç tane kova yapayım?
Yalnız yol nereydi? Yukarı mıydı?
Allah'ım.
Arda nereydi ya? Aa buldum ya. Aman iki saattir söylemiyorsun.
Susuyorum. Su vermek yerine konuş diyorlar.
Kaç tane? Allah Allah. Kürek yok bu arada ya.
Allah.
Allah.
Yap da kürek olsun.
Olmasın. <laughs>
Ana tepede tepede demir varmış, hiç gö- görmemişiz yani. Yukarıya bakmıyorsun.
Ben de bir tane demir gördüm de. Şu yukarıda. Yukarıda değil mi?
Aa bismillah. Zombi beni en aşağı attı, yukarıdan geldi.
Arda tabii ben korktum var ya, kendim şöyle oldum.
Geber. Ana tek attım zombiyi.
Arda şöyle oldum.
Vallahi.
Ben Aa oradakini ben de biliyorum da erindim.
Elinde tabi.
<laughs> İ- İki saat onu alana, alana kadar gel gel.
Buradan erişiliyor mu?
Erindim ya. Yani arkadaşlar herkes erinir yani. Herkes erinir.
Dur. Dur dur ben şuradan onu alacağım. İnat ettim.
Ya ama ne, niye böyle konuşuyorum?
Aha da yetiştiğim yere geldim sonunda.
Ben niye böyle konuşuyorum?
Konuşuyor musun?
Konuşuyorum ya.
Sen konuşuyor musun? Aa burada bir maden daha buldum. Gel.
Arda benimkinin hassasiyeti iyi mi ki? Baksana çok oynuyor. Hassasiyet nerede bilsem mi?
İyidir ya, iyidir. Kafası güzeldir.
<laughs>
Sadece üç tane mi? Ha tamam tamam. Şimdiden üç, dört, beş tane demir çıktı bile. Görünürde.
Ben şurada demir pişiriyorum.
beş demir, altıncı demir, yedinci demir. İyi ki erinmemişim. yedi tane
İyi ki Eren gibi olmamışım dermiş gibi.
erinmemişim, Eren gibi olmamışım demektir.
Öyle mi? Ardacığım. Tamam. Öyle mi?
Ya burada ayrı ayrı bir sürü maden var Eren.
Tamam Arda öyle mi? Tamam.
Eren, iniş yolumuzun üzerinde başka bir maden daha var.
Tamam bir şey de...
Gel yukarı.
Arda tamam bir şey demiyorum.
Eren arkana bak bir.
Tamam Arda. Arda tamam bir şey demiyorum. Küstüm sana.
Tam ben ayrı madene gidiyorum.
Gel lan buraya.
Vallahi burada maden var.
Tamam geliyorum geliyorum.
Aha demir çıktı. En baştan demir çıktı. Bu arada niye bu kadar çok demir bulduk ki?
Crafting'imi alayım da ben de şunun yanına koyayım.
What the? Zombi sesleri.
Zombi.
Zombiler.
Geliyorum.
Zombiler zombilere eşittir. Gel.
Arda ne diyorsun ya?
Yani zombiler neye eşit olacak?
Senin beynini. Aa, ne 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 ne.
What the? Bir dakika bir dakika bir dakika. Zombi sesleri çok fazla geliyor ya.
Nereye gidiyorsun ya?
Niye o kadar çok zombi sesi geliyor?
Neredesin? Arda ismini göremiyorum.
Burada burada gel.
Ha, at.
Aa, ters tarafa <laughs> gittiğim için olabilir mi?
At sesi geldi lan senden niye? Tıkı tık tıkı tık diye ses geldi, fark ettin mi?
Yo. Ben de <laughs> diye ses geldi. O yürürken, taşın üzerinde yürürken öyle ses geliyor.
Tıkı tık tıkı tık tıkı tık.
Yalnız şu anda dolu demir buldum.
Dur. Tamam ben gidiyorum.
<gasps> Hadi nere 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 hadi şey veriyorum.
Hadi ben gidiyorum.
Hadi şey yapıyorum. Ee, Allah düştü.
<laughs> Sen de mi? Ben aşağıdan tünel kazıp altından geçeceğim.
Ah, akıl var, mantık var. Şuradan kazar çıkarım ya.
Ben buraya ayrı bir şekilde.
Allah <laughs> Geri geleyim derken üstümü kazdı ya. Ayıp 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 denen bir şey var.
Ay. Tuzak. Fake. Tuzak tuzak.
Oh fake sana. Ah. Oh fake fake.
Vurmaz. İki kalp var bak.
Arda. Sana fake'in büyüğünü yaparım. Çocuk. Yapma çocuk. Arda. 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 Her uslu çocuğun bir sonu vardır, biliyorsun değil mi bunu?
What the? Herobrine'i gördüm sandım.
Arkadaşlar her arkadaşın mutlu bir sonu vardır.
Ben oradan gittim ki. Kil çektim.
Ne ne
Tam evdeyim, teşekkürler.
ne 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 ne. on dakika olmuş. Arda bir şey yapamadı. Arda. Nalet Arda.
Kendimi de öldürdüm. Et A yazdım.
Arkadaşlar on dakika olmuş. Bence biz videoyu durdurup bir şeyler falan bulup geri gelelim. Yani elmas tarzı bir şey arayıp bulamazsak söyleriz. Hadi bay.